Reyhan, önden sen git.
Düşme ya.
Ablamın telefonuyla ablamı çek.
Kızım gel.
Mağaradan geliyor ya.
Bura kapısı. Gizli kapısı Reyhan bura. Kalenin. Gizli kapı.
Abla çekiyor musun?
Divriği Kalesi Anadolu'nun fethinden sonra inşa edilen ilk kalelerden bir tanesidir. Mengücekoğulları Beyliği tarafından inşa ettirilmiştir. Kalenin düzensiz bir plan şemasında olduğunu biliyoruz. Güney-kuzey uzunluğunun dört yüz metre, doğu ve batı eninin genişliğinin ise iki yüz metre olduğu yaklaşık ölçülerde olduğunu biliyoruz. Sur uzunluğunun ise bir kilometreye yakın yaklaşık bu ölçülerde olduğunu söylememiz mümkün. Bu kalede farklı şekillerde işte poligonal, kare Dairesel, yarım daire şeklinde burçlar olduğu biliniyor. Bunlardan en önemlisi Aslanlı Burç olarak bilinen e, burç ve bu burcun e, on metre üzerine sekiz metre yükseklikte yapıldığı biliniyor. Bu burcun Aslanlı Burç olarak bilinmesinin sebebi iki tane bu kalede iki tane aslan figürü var. Bunlar arka ayaklarının üzerine oturmuş şekilde duruyorlar. Divriği Kalesi'nin şöyle bir önemli özelliği daha var. Doğal e, coğrafi e, konumu e, itibariyle güvenlik açısından son derece önemli bir kale ve baktığımız zaman işte yüksekliği, konumu, e, diğer tarafının tamamen yamaçta olması e, kaleyi doğal bir güvenlik, bir savunma e, merkezi haline getiriyor ki Mengücekoğulları için de hem bir siyasi bir merkez hem de askeri bir üs olarak Divriği Kalesi'nin önemini söylememiz mümkün. Konumu, yamaca bakan kendi doğal savunma biçimi, kendisine sanki bir hendek gibi oluşturan Çaltı ırmağıyla aslında savunma amacıyla sanki doğal olarak kaya kendini oluşturmuş gibi. Divriği Kalesi ile ilgili bildiğimiz birkaç da bilgimiz var. Mazgallar var. Mazgallar dışarıya doğru küçük, içeriye doğru genişleyen pencere biçimleridir. Bu okçular için çok uygun bir korunma sağlar aynı zamanda. Okçular için bu şekilde bir mazgal pencere düzenlemesinin olduğunu biliyoruz. İç dışta bir takım e, geçitler olduğunu biliyoruz ki bu da savunma amaçlıdır ve e, gelen e, saldıran askerlerin e, şaşırtmak ve yanıltmak için e, kullanılmıştır. Bunun dışında e, kalenin içerisinde sarnıçların e, bulunması da e, savunma süresi boyunca halkın su ihtiyacının e, sağlanmasını sağlamıştır. Bu anlamda da Divriği Kalesi Anadolu'nun özgün önemli kalelerinden bir tanesidir.